Sıfırdan Zirveye kanalına hoş geldiniz. Herkesin adını duyduğu ancak hikayesini bilmediği bir dahi Nikola Tesla. Bugün onun alternatif akım savaşlarından kablosuz enerji hayaline, insanlığa ışık tutan sıra dışı yolculuğuna kadar anlatacağım. Şu an içinde bulunduğunuz odada ışığı açtığınızda, bir cihazı şarj ettiğinizde aslında bir dahiye teşekkür ediyorsunuz. Onun adı Nikola Tesla. O sadece bir mucit değildi. O, geleceği görebilen, insanlığın kaderini değiştirmeye ant içmiş bir vizyonerdi. Ancak hikayesi başarılarla olduğu kadar zorluklar ve unutulmuşlukla da doluydu. on dokuzuncu yüzyılın sonu iki dahi arasında bir akım savaşına sahne oldu. Bir yanda doğru akım D C sistemini savunan Thomas Edison, diğer yanda ise alternatif akımın A C geleceği olduğuna inanan Nikola Tesla. Edison'ın sistemi elektriği sadece kısa mesafelere taşıyabiliyor, her birkaç kilometrede bir pahalı santrallerin kurulmasını gerektiriyordu. Tesla'nın A C sistemi ise elektriği çok daha uzun mesafelere çok daha az kayıpla ulaştırabiliyordu. Edison, A C'nin tehlikeli olduğunu kanıtlamak için kamuya açık korkutucu deneyler yapsa da Tesla'nın vizyonu galip geldi. Niagara Şelalesi'nde kurulan devasa hidroelektrik santrali A C sistemini kullanarak Buffalo şehrini aydınlattı ve bu dünyanın elektrikle aydınlanma çağının başlangıcı oldu. Tesla'nın dehası sadece A C ile sınırlı değildi. O, kablosuz iletişimi, uzaktan kumandayı ve hatta yapay şimşekleri bile hayal etmişti. Laboratuvarı bir bilim merkezinden çok bir sihirbazın atölyesi gibiydi. Burada geliştirdiği Tesla bobini ile kablosuz enerji aktarımının mümkün olduğunu kanıtladı. Amacı tüm dünyaya bedava ve kablosuz elektrik sunmaktı. Ancak bu büyük hayali finanse edecek destekçileri kablosuz enerjiden nasıl para kazanırız sorusuna cevap bulamayınca projeden çekildi. Tesla'nın rüyası Wardenclyffe Kulesi ile birlikte yarım kaldı. Hayatının son dönemlerinde Tesla yalnız ve unutulmuştu. Birçoğu onu deli olarak görüyordu. Oysa o modern teknolojinin temellerini atmış, bugünkü dünyamızı şekillendirmişti. Tesla'nın dehası ölümünden çok sonra takdir edildi. Bugün onun adı dünyayı değiştiren elektrikli araç markasına verildi. Radyodan uzaktan kumandaya, X-ray teknolojisinden kablosuz internete kadar birçok icadının temellerini o attı. Nikola Tesla'nın hikayesi sadece bir başarı hikayesi değil, aynı zamanda hayallerinin peşinden gitmenin, doğru bildiğinden asla şaşmamanın ve geleceğe ışık tutmanın hikayesidir. Daha fazla böyle içerikler görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.